Teşekkürler.
Sorabilir miyiz? Soru yok burada, değil mi? Sefa Başkanım, soru yok değil mi? Soru sorabilir miyiz?
Ve Sanayi Odası adına sizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli paydaşlarımız, odamız tarafından şehrimizin ticari, sanayi, tarımsal, tarihsel ve kültürel değerleri başta olmak üzere tüm varlığına sahip çıkılması adına önemli adımlar atılmaktadır. Amacımız Şanlıurfa'nın sosyoekonomik anlamda hak ettiği konuma gelmesi, ürettiklerinin gerçek değerini bulmasıdır. Bu alanda faaliyet gösteren üyelerimizden oluşan yirmi beşinci Meslek Komitesi tarafından alınan Şanlıurfa pamuğunun randımanın objektif koşullar, koşullarda belirlenmesi ve ilan edilmesi yönündeki karar yönetim kurulumuzca uygun bulunmuş ve Genel Sekreterlik Hukuk Müşavirliği görevlendirilmiştir. yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Şanlıurfa onuncu Noterliğine yapılan talep ile Şanlıurfa'ya ait bir pamuk tohumu olan Livzara'nın ekildiği Başgöze Mahallesi'ndeki yüz ikiye bir parselde ŞUTSO mensupları, ziraat mühendisi, bilir, bilirkişiler ve oda yöneticileri ile gidilmiştir. Tarladan rastlantısal olarak bir kilo pamuk toplanmış, ağzı mühürlü çuvala alınmış ve sonra noter aracılığıyla randıman tespitine götürülmüştür. Ardından elde edilen elyaf yine noter tarafından mühürlü bir çuvala alınarak detaylı analiz için laboratuvara intikal edilmiştir. Bu biçimde güvenli ve muhafazalı bir şekilde yapılan nitelikli tetkiklerin sonucuna göre Şanlıurfa pamuğunun randımanı kırk sekiz nokta altı ve değerlerinin çok yüksek A sınıf bir pamuk olduğu belirlenmiştir. Tüm bu hususlar tarafından on, onuncu noterliğinin iki yüz altmış iki on iki yevmiye numaralı ve yirmi dört on iki bin yirmi üç tarihli işlemi ile tutanak altına alınmış, tutanak ekine veriler ve belgeler işlenmiştir. Değerli basın çalışanları, bahsettiğimiz bu analiz ve sonuçları istinaden ilimiz Şanlıurfa ve tüm Türkiye kamuoyuna şunu söylemek istiyoruz. Şanlıurfa, Türkiye genelinde pamuk üretiminin yüzde kırk beş, kırk dört ve kırk beş civarında yapıldığı bir kenttir. Ama ne acıdır ki halen bir pamuk araştırma ve uygulama, uygulama merkezimiz yok. Türkiye genelinde pamuğun sadece yüzde on on bir oranında üretildiği Ege bölgesinde Aydın ilinin Nazilli ilçesinde bir pamuk araştırma merkezi, e, var olduğu tespit edilmiştir. Ama en büyük üretim merkezi olan ilimiz böyle bir kurum, böyle, ilimizde böyle bir kurum bulunmamaktadır.
Ayrıca yüzde sekizlik oranı Adana'da olmak üzere toplam, bu arada şunu belirteyim, araştırma merkezi e, GAPTEM'de var. İki personelle olan ufak bir araştırma merkezi var. Ama biz tam olarak kapsamlı yirmi personelle oluşan bir e, araştırma merkezinin kurulmasını talep ediyoruz.
Araştırma enstitüsü gibi.
A, enstitü, evet. Yoksa bizim GAPTEM'de iki kişilik personelle olan bir merkez var. Ayrıca Adana başta olmak üzere Çukurova bölgesinde yüzde on beş on altısı e, üretimi yapan Çukurova bölgesinde markalaşmış bir Çukurova pamuğu var. Maalesef Şanlıurfa pamuk üreticisi ya da pamuk tüccarları sabah iş yerlerine gittiklerinde yüklü miktarda pamuk satışı yaptıklarında önce yani İzmir aranmakta, oradan fiyat alınmakta, daha sonra satışını yapabilmekte. Halbuki pamuğun yüzde ellisine yakını Şanlıurfa'da üretilmekte. Neden farklı bir ilden fiyat alıyoruz? Doğrusu ben bunu anlamış değilim. Ayrıca ne acıdır ki Şanlıurfa'mızın marka değeri kazanmış bir pamuğu yok. Halbuki beyaz altınımız olan Şanlıurfa pamuğumuzun katma değerinin yükseltilmesi adına markalaşması gerekmektedir. Markalaşma hem pamuk ihracatı hacmimizin artması hem de çiftçilerimizin alın terinin ve emeğinin heba olmaması için büyük önem taşımaktadır. Bununla birlikte ilgili kurumlarla pamuğun naylon gübre torbalarında toplanmaması, bu konuda bir düzenleme, düzenleme yapılıp gerekirse idari para cezasının kesilmesi yönünde yazışmalar yaptık. Çünkü naylon gübre torbaları ile yapılan toplama işlemi sırasında torbaların liflerinin pamuğa karışıp tekstil ve hazır giyim sektöründe kalitesini düşürebiliyor. Ayrıca pamuk hasadının mümkün mertebe gece yapılmamasını, pamuk hasadı ile ilgili çiftçilerimize ilgili kurum ve kuruluşların tarafından eğitim verilmesini öneriyoruz. Çünkü Şanlıurfa pamuğumuzun kalitesinin düşmemesi adına büyük bir hassasiyet göstermeliyiz. Burada basın aracılığıyla biz Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası olarak paydaşlarımızla ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde hem pamuğumuzun, pamuğumuzun markalaşmasını hem de Harran Üniversitemizin bünyesinde Pamuk Araştırma ve Uygulama Merkezi ve Pamuk Eksperliği ve İplik Programı'nın açılmasını talep ettiğimizi ve bunun için üniversitemizle birlikte büyük bir çaba içerisinde olduğumuzu belirtiyoruz. Özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü biz Şanlıurfa'mız adına pamuğumuzun hak ettiği yeri bulması ve kalite ölçümüzün başta iller belirlenmesine, başka illerde belirlenmesine son vermesi, son verilmesi için gerekli çalışmalarda bulunmayı görevimiz bilmekteyiz. Tüm Şanlıurfa'da bu konuda yanımızda olduğundan şüphemiz yoktur.
Teşekkürler. Sorabilir miyiz? Soru yok mu burada değil mi? Sefa Başkanım, soru yok değil mi? Bir soru sorabilir miyim?